Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hayatınızda her şey güzellikle, kolaylıkla ve keyifle ilerliyordur. Sizler için en içten temennilerimi iletmek isterim. Adım adım Aralık ayının sonlarına yaklaşıyoruz. Koskoca bir yılı tamamlamak üzereyiz. Aralık ayının son haftası yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası gökyüzü durumu kalitesi nasıl? Bunun bizim için anlamı ne? Bir sonraki yıl iki bin yirmi altı yılına girerken şu anki gökyüzü kalitesi ne ise iki bin yirmi altıya da öyle başlayacağız. O yüzden bu video, bu haftanın gökyüzü durumu her zamankinden çok daha önemli. Benden söylemesi. Hadi bakalım, hazırsanız gelin haftayı genel olarak değerlendirelim ve gün gün gökyüzü durumu bizlere nasıl mesajlar veriyor bunların değerlendirmesini yapalım. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası genel olarak gökyüzü bize şu vurguyu yapıyor arkadaşlar. Haftaya başlarken pazartesi günü günün yükselen burcu Başak. Başak Burcu yükselen haftalarda gökyüzünün mesajı çok nettir. Çalış, çalış, çalış. Dolayısıyla çalışmak, çalışma hayatımız, iş disipliniyle hareket edebileceğimiz, üretkenliğimizin artabileceği, sağlık olarak da özellikle bağırsak sistemi hastalıklarına karşı hassas olunabilecek bir gökyüzü durumu var. Stres kaynaklı abdominal ağrı, konstipasyon veya diyare gibi şikayetler de bu hafta özellikle artabilir. Üretkenliğimiz artacaktır arkadaşlar. Detaylara fazlaca takılıp eleştirel tavırlar sergileyebiliriz ya da karşımızdaki insanlardan da bu tarz tavırlar görebiliriz bu haftanın boyunca. Ama yaptığımız iş her ne olursa olsun o işin uzmanı gibi detayına titizlikle inerek her konuyu detaylıca öğrenme ve öğrettiklerimizi de öğrendiklerimizi de anlatma, öğretme haftalarından bir tanesi. Ve aynı zamanda başkalarına da hizmet etmeyi bu hafta vurguluyor. Ama lütfen dikkat, başkalarına koşarken kendimize geç kalmayalım diyor gökyüzü durumu. Haftanın yükselen burcu Başak olduğu için Başak Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür'ün nerede neler yaptığına bir bakmak lazım. Çünkü Başak Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür bu hafta Yay burcunda seyahat ediyor ve an haritasında da haftanı, haftaya başladığımız an haritasında üçüncü evde ilerlediğini görüyoruz. üçüncü ev iletişim evidir. Sözlerimiz, konuşmalarımız, yazılı sözlü her türlü anlaşmalar, yakın çevremiz, kardeşlerimiz, kuzenlerimiz ve komşularımızla olan iletişimimizi, iletişimimizin kalitesini anlatan, trafik seyahatlerini, kısa yolculuklarını anlatan ev konusudur. Bu evde ilerleyen Merkür Yay burcunda. Dolayısıyla Kendimizi ifade ederken daha neşeli, daha sempatik konuşmalar yapabiliriz. Mizah ve espri yeteneklerimiz artabilir ve her şeyin konuşmalarımızda, fikirlerimizde, düşüncelerimizde biraz daha pozitif, daha iyimser tavırlarda sergileyebiliriz. Bu tarz bir düşünce yapımız da gelişebilir. Güneş ve Ay Oğlak Burcu'nda seyahat ediyor hafta başında. Dolayısıyla disiplinle sorumluluklarımızı ele alıp daha ciddi tavırlarda sergileyebiliriz. Duygularımızda, duygularımızı kendi içimizde yaşayıp daha snob, yani sert duruş, ketum duruş sergileyebiliriz ve hedeflerimize sonuna kadar dirayetle sahip çıkabiliriz. Yani kafamıza koyduğumuz bir hedefe sonuna kadar adım adım ilerleyen bir yapıda olabileceğimizi söylüyor gezegenler. Mars'ta bunu yapabilecek miyiz? Nasıl yapacağız? Mars'a bakacağız. Mars eylemlerimizi sembolize eden gezegendir. Mars da Oğlak Burcu'nda, yani en iyi çalıştığı yerlerden bir tanesine. Evet, bu hafta kafamıza koyduğumuzu yaparız. Üstelik de planlarımızı stratejik hamlelerle düşünüp, ince düşünüp, ince hesaplayıp doğru zamanda doğru adımı atacağımız bir hafta. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftası. Gezegenlerin konumları itibariyle bu hafta özellikle ev aile konuları, ev aile yuva ile ilgili konu ve temalar daha fazla ön plana çıkabilir. Ev almak, arsa almak, herhangi bir gayrimenkul yatırımı yapmak için kaçırdığımız fırsatları yakalama şansı sunuyor gezegenler. Ailemizden maddi destek de görebiliriz. Kadınlardan, özellikle aile içi kadınlardan ya da genel olarak çevremizdeki kadınlardan destekler, maddi ya da manevi motive edici destekler ya da maddi destekler de görebiliriz. Aile içindeki eski meseleler ve bazı kırgınlıklar da giderilebilir. Bu haftanın şanslı durumları bunlar. Peki gelelim haftanın gün gün detaylarına. yirmi iki Aralık Pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'nda ilerlerken Balık Burcu'ndaki Satürn ve Neptün'le de uyumlu, yani sekstil açı yapacak ve Boğa Burcu'ndaki retro Uranüs ile de üçgen açı oluşturacak. Pazartesi günü şahane arkadaşlar. Pazartesi günü gayet güzel değerlendirebilirsiniz. İlişkilerimizde, bu bize bireysel hayatlarımızda ne katar derseniz, ilişkilerimizde sadık, dürüst ve yapıcı bir tutum sergileyebiliriz ve başımıza ne gelirse gelsin son derece dirayetli olup yenme gücümüz de oluşacaktır. Aynı zamanda sağlığımız da e, oldukça yerinde olacaktır. Çünkü sağlık astrolojisinde bu açılar e, Oğlak Burcu'nda yerleşen Gezegenler ve birbirleriyle toprak elementinde yap, üçgen açı yaptıklarında sağlığa özellikle çok olumlu faydası olan açılardır. Başımıza ne gelirse gelsin her türlü kötü olaydan son derece disiplinle, mantıkla, sorumluluklarımızın bilincinde hareket ederek adım atma gücümüz oluşabilir. Özellikle pratik bir yapı sergileyebiliriz. Hani yapacağımız işlerde günümüzü organize etmek, işlerimizi organize etmek anlamında daha yapıcı bir tavır da sergileyebiliriz. Eski bir mal, satılmayan bir gayrimenkul işiniz varsa ya da mirasla ilgili hani e, ortaklı işler, çoklu imza gerektiren olaylar, bir türlü uzlaşma sağlanamayan durumlar için şahane fırsat. Uzun zamandır beklediğiniz bu konularla ilgili güzel haberler, gelişmeler yaşanabilir. Kadınlardan destek görebiliriz. Biraz önce söylemiştim. Sıcak aile ilişkileri kurulabilir. Aile içinde bazı kırgınlıklar vesaire olabilir. Her ailede olabilir. Bunları gidermek için şanslar ve fırsatlar önümüze çıkabilir. Aynı zamanda modern hayatın e, gerekliliklerine biraz daha kolay adapte olabiliriz. Çağın getirdiği yenilikleri kendimize katarak bunları vizyonumuzu geliştirmek adına değişimleri kendimize güzelce katabiliriz diyor gökyüzü. Salı gününe dikkat. yirmi üç Aralık Salı günü özellikle kadınları ilgilendiren bazı konularda sıkıntılar yaşayabiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü Lilith dediğimiz bir asteroid gezegen değil. Bunun birazcık sıkıntılı bir yerleşimi var. Bu da özellikle bireysel yaşamlarımızda şu konuya dikkat etmemizi uyarı veriyor gökyüzü. Dedikodu. Dedikodu, dedikodu yaptırma, kafamın tasını attırma diyor gezegenler. Özellikle yakın çevremizde ee, daha neşeli, sempatik, güler yüzlü böyle e, tavırlarda olan kadınlar, ailemizin içine, evimizin içine girip çıkan, bizim iş çevremizden de olabilen, hani böyle kanka, kankito dediğimiz e, cinsten e, kadınlara karşı dikkat etmekte fayda var. Çünkü söylediğiniz bir söz, hani biz insanız, hele biz kadınlar daha böyle duygularımızı paylaşmak isteriz. Ama bugün o gün değil. Kime ne söylediğinize, kime sırrınızı verdiğinize lütfen çok dikkat edin. İfşa olabilirsiniz. Hele hele yazdığınız söz, yazdığınız şeyler, e, sosyal medyada yazdıklarınız ya da WhatsApp grubunda yazdıklarınız yanlış gruplara gidebilir, yanlış anlaşılabilir, dedikodunuz yapılabilir. Bire bin katılarak sizin adınız dedikodu malzemesi yapılabilir ve bundan da zararlı çıkabilirsiniz. Neşeniz, sözleriniz, espriniz, dış görüntünüz bile, yaptığınız iş, eşiniz, her şey kıskançlık konusu olabilir. Buna lütfen dikkat edin. yirmi dört Aralık Çarşamba Baktığımızda gökyüzü durumuna Venüs Yay burcunda ilerlerken Balık burcundaki Neptün ile kare açıda. Venüs neydi? Afrodit, Yunan mitolojisinin ismi. Venüs aşkı sembolize eden gezegendir. Aşkı, sevgiyi, güzelliği, estetiği ve küçük paraları sembolize eder. Venüs, Neptün ise hele hele Balık burcunda hayallerimizi temsil eden bir gezegendir. Olumlu güzel açılarında sezgilerimizi anlatır, spiritüelliği anlatır Neptün. Suları ve sular, sulardan gelebilecek e, durumları da anlatır açıkçası. Ve Balık burcundaki Neptün Venüs'le olumsuz açı, kare açı yaptığında özellikle aşka, sevgiye, cinselliğe, ilişkilere, paraya, güzelliğe, estetiğe dair konularda sıkıntılı durumlar yaratabilir. Bir kere yüzünüze, oranıza, buranıza estetik operasyonlar, küçük dokunuşlar falan yapacaksınız sakın. O gün bugün değil, büyük hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Neptün'ün zorlu açılarında, kare gibi, karşıt gibi zorlu açılarında hayal kırıklığı, aldanmalar, aldatılmalar, yalanlar, dolandırılmalar, kafamızın net çalışmaması, sis perdesi içinde yürüyormuş gibi hissi yaratabilir. Venüs'le yaptığı zorlu açılarda para konusunda, aşkta, sevgiye dair konularda büyük hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Özellikle duygusal zorluklar, hayal kırıklığına uğrama, aldanma, aldatılma gibi para ve aşk konularında lütfen dikkatli olun. Balık burcundaki Neptün'ün zorlu açılarında alkol kullanımı, madde bağımlılığı gibi keyif verici maddelerden gelebilecek ki hiçbir zaman kullanmayın lütfen. Bağımlılıklara yatkınlık verir. Gıda zehirlenmesi, e, narkozla ilgili durumlar, ameliyatlık bir durumunuz varsa tabii ki doktor kontrolünüz, doktorunuzun e, sözleri her şeyden önemli. Sadece bunlar astrolojik göstergelerdir. Sıkıntılı durumlar yaratabilir arkadaşlar. Kimseye sır vermeyin. Sırların açığa çıkmasıdır, ifşa olmaktır. Neptün'ün yaptığı bu sert açılar hiç ummadığımız insanlardan çok büyük hayal, hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Hani ben senden bunu beklemezdim deyip bolca da gözyaşı döktürebilecek bir durumdur. Özellikle çarşamba gününe lütfen dikkat edin ve yaşadığımız bu hayal kırıklıklarından dolayı da e, bağışıklık sistemimiz e, çökebilir. Çok çabuk da hayattan pes etme noktasına da gelinebilir. Aman dikkat. Geldik yirmi beş Aralık Perşembe gökyüzü durumu. Ay Balık burcunda ilerlerken Oğlak burcundaki Güneşle sekstil açıda. Bu güzel. Ay duygularımızı temsil eden bir gezegendir. Güneş ise egomuzu, eril figürler. Dolayısıyla Ay ve Güneş arasındaki uyumlu açılarda ruhsal ve e, Ruhsal durumumuzla isteklerimiz uyumlu çalışabilir. Güçlü bir bünyeye işaret eder aynı zamanda bu. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruh beden uyumu arasında gayet güzel bir açı. Tüm ilişkilerimizde sağlam bir dik duruş zaten Güneş Oğlak'ta serttir, ciddidir, sözünün eridir, yaptığımız şeyin arkasında dururuz vesaire, böyle bir duruş sergileyebiliriz. Bir de balıkla da güzel aydaki, balıktaki ayla da güzel uyumlu açı yaptığında ruh ve beden uyumu gayet uyumlu olacaktır arkadaşlar. Huzurlu bir yapı sergileyebiliriz. Zaten ay balık burcunda huzurdur. Şifa yeteneğimiz ortaya çıkabilir. Hem, hem kendimizi şifalandırmak bedensel ve ruhsal olarak hem de şifa sözlerimizle de şifa verebiliriz. Konuşmalarımız, bazen bir arkadaşımızla dertleşme, bir çay sohbeti yapma, birinin derdine derman olma gibi durumlar Perşembe günü yaşanabilir. Aynı zamanda Güneş'in Oğlak Burcu'ndaki seyahatinden dolayı güçlü insanlardan yardım ve destek görebiliriz. Otorite figürü, hani bir yerde yönetici, müdür gibi, özellikle de maddi olarak destek görmeyi sağlayan bir yerleşimdir bu. Mutluluğu ve uyumu kendi içimizde bulabileceğimiz, e, olanda da olmayanda da vardır bir hayır mottosuyla hareket edebileceğimiz bir gün arkadaşlar. Ve geldik yirmi altı Aralık Cuma gökyüzü durumuna. Balık burcundaki Ay ile Merkür arasında zorlu bir açı var. Ve ama ayın da e, Jüpiter'le olumlu üçgen dediğimiz hoş bir açısı olacak. Aklımız e, Balık burcunda Ay ve Merkür kavuşu, kavuşumu, Balık burcu zaten spiritüelliği anlatır. Durumlara, değişken durumlara göre hal almak, model almak, böyle imorf, imorf yapıda gibi düşünün e, Balık burcunu. Ay duygularımızı temsil eden gezegen, Merkür ise sözlerimizi temsil eden gezegen. Balık burcunda Ay ve Merkür kavuştuğunda bir kere sözlerimiz, düşüncelerimiz çok romantik olabiliriz. Çok daha duygusal konuşmalar yapabiliriz. Duygu dünyamız da karışabilir ve bu noktada aklımızın karışması anlamına gelir. Merkür zihnimizi temsil eden gezegen. Unutkanlığa lütfen çok çok dikkat edelim. Konsantre olmakta zorlanabiliriz. Kendimizi net ve tam olarak doğru olarak ifade edemeyebiliriz. Sözlerimizi temsil eder. Çünkü Merkür Balık burcunda kavuşumda, yani kendimi, derdimi tam olarak anlatamıyorum, söyleyemem derdimi günlerinden bir tanesi. Ve bu noktada da aşırı alıngan ve bir zaman zaman da hassas, sinirli bir tavır da sergileyebiliriz. Ben en iyisini biliyorum, ben böyle biliyorum, en iyi ben bilirim gibi serzenişlerimiz de olabilir. Tabii bu noktada da e, tüm ikili ilişkilerimizde biraz sıkıntı yaratabilir. Ev, aile problemleri yaşanabilir. Ancak dediğim gibi ayın aynı zamanda Jüpiter'le de gün içinde bir güzel uyumlu açısı olacak. Gökyüzünde aynı anda hem olumlu hem de biraz sert enerjiler vardır arkadaşlar. İşte astroloji bunun için var. Yağacak yağmur engellenemez.
Yarın yağmur yağacak dendiğinde şemsiyenizi alıp çıkarsınız. İşte şemsiye bu oluyor. <laughs> Bu anlattıklarım, şemsiyenizi alıp çıkın, yağmur yağar. Şemsiyenizi alıp çıkarsanız daha az ıslanırsınız mantığında bu minvalde dinlerseniz astrolojik yorumları hayatınıza daha kolay adapte edebilirsiniz. Ayın Jüpiter'le yapacağı olumlu açıdan dolayı da kalbimizin ekmeğini yeme günü diyebiliriz. Yaptığımız iyilikler, kime ne faydamız dokundu, bunların karşılığını alabiliriz. Aynı zamanda ev, aile, yuva ile ilgili konularda güzel, olumlu gelişmeler yaşanabilir. Tabii e, Jüpiter'in bu olumlu açısından dolayı da yurt dışı bağlantılı işler, konular ve e, olaylarla ilgili işte bir vize başvurunuz, pasaportunuz, üniversite sınavınız, e, akademik konularınız, hukuki davalarınız vesaire varsa bu anlamda biraz daha olumlu haberler alabilirsiniz Cuma günü. Geldik hafta sonuna. yirmi yedi Aralık <clears throat> pardon Cumartesi günü gökyüzü durumu Ay Koç burcunda ilerleyecek artık ve Oğlak'taki Güneş'le de kare açıda. Ay duygularımız, Güneş ego biliyorsunuz, kare açı olduğunda e, duygu ve ruh durumu arasında gelgitler yaşanabilir. Ay Koç burcunda aklıma eseni hemen yapayım. Yani bir şey düşündüm, bir şey hissettim. E, şimdi isterim, şu anda olsun. Koca isterim, şimdi isterim. Heh, bunun anlamı bu Ay Koç'ta. Fevri çıkışlar, fevri davranışlar, anlık düşünmeden hareket edebiliriz, etmeyelim diye anlatıyor bu insan evladı burada. Ve e, Güneş'le de zorlu kare açısından dolayı e, Oğlak Burcu'ndaki Güneş'le Ay'ın zorlukları bir kere sağlık olarak çok çok dikkat etmemiz gerektiğini vurgusunu yapar. Oğlak Burcu e, kemik, eklem, deri, diş, diş eti, romatizma, omurga, eklem, bu problemlere karşı lütfen çok çok dikkatli olalım. Bugün mantığımızla duygularımız arasında çelişkiler yaşayabiliriz. Aklımız başka yerde, gönlümüz başka yerde olabilir. Gönlümüzün istediği şeye aklımız, mantığımız yatmayabilir gibi gibi gibi. Cumartesiyi sağlam alın arkadaşlar. Bu arada ayın Koç burcunda oluşundan dolayı küçük çocuklarla ilgili özellikle kafa bölgesi, baş bölgesi hastalıkları, kulak ağrısı, göz ağrısı, gözlerde sıkıntı, e, yüksek ateş, yüksek tansiyon, baş oraya buraya çarpması gibi durumlara dikkat edin. Ve pazar günü geldik. yirmi sekiz Aralık Pazar, Ay Koç burcunda yine ilerlemeye devam ediyor. Bu sefer Mars'la kare açıda. Yani Mars sıkıntılı, e, Ay ve Mars kavuşumu sıkıntılı açıları. E, ben senin canını okumayı bilirim de e, hadi hanımefendilik bende kalsın durumlarından bir tanesi. İnatla inatçılığımızı kabul etmeyebiliriz. E, öfkeli çıkışlar yaşanabilir, duygu patlamaları yaşanabilir, duygularda ani dürtüsel tepkiler verilebilir e, ve duygumuzla verdiğimiz her kararda zararlı çıkabiliriz. Hafta sonu cumartesi pazarı sevmedim. Enerjileri gergin arkadaşlar. Özellikle ikili ilişkilerde çok çok dikkat edilmesi gereken günler.
Benden şimdilik bu kadar. Yükselen burçları neler olduğunu Instagram'da Aslı Işıktaş Instagram hesabımda ve kendi web sitem olarak Astrolojinin Aslı sitesinde hem haftayı detaylı gün gün hem de yükselen burçları yazdım. Sizden ricam lütfen YouTube kanalıma abone değilseniz çok üzersiniz beni. Abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.